Japonlar, Koreliler, Avrupalılar diyelim. Bir de Amerikanlar var. Hintleri unutmayalım tabii arada. Şimdi Çinliler biraz daha bir kalite daha düşük, biraz, biraz daha uygun olsun diye kalite daha düşük muhabbeti yapıyorlardı ama ee, artık kalitenin düşüklüğünün yanında fiyat düşük değil. Şu son işte dolar, euro artışlarından sonra da onlarda da biraz oynamalar olmadı değil hani. Hani ucuz değil yani onların motorları da abi. Düşününce misal hani C B F yüz elli tadında bir şeye beş yüz lira aşağısını vermeyin ya. Gidin o zaman öyle onu alın yani. Ama işte şu an mesela şeyde de var. Hani ee, onun muadili ondan biraz daha yakışıklı, çok az daha güçlü olduğu söylenen Hint motorları da mesela diyelim bin beş yüz lira falan pahalı olabiliyor. Şimdi kullanmadan etmeden bunu şey yapamıyorum. Test edemiyorum. Veya hani yorum yapmak istemiyorum ama ne bileyim abi, hani öteki Japon diye geçiyor. Tabii ne kadar Japon olduğu tartışılıyor ama hani yakın zamana kadar Hindistan üretiyordu C B F'lerini. Zaten Hero'nun bu kadar büyüme şu an üretici olarak en büyüklerden birisi, en büyüğü diye geçiyor ama en çok satanı değil. En çok satan Honda. Misal e, C B F normalde e, web sitelerinde C B F yüz elli yok bile. Ama satıyor. Hala satıyor. iki bin altıdan bu yana mesela diyelim adamlar üretiyorlar. Ufak tefek güncellemeler, düzeltmeler ki Hindistan'da üretiliyordu o zaman sanırım. iki bin on bire kadar Hindistan'da Hero Honda üretiyordu. Hero Honda diye üretiyorlardı. Çünkü Hero diye de satılıyor, Honda diye de satılıyor o. Şimdi ne yaptılar? İşte şasi biraz daha güçlendirip motoru iki yüz yirmi C C yapmışlar. Aslında size Hero diye sattıkları C B F yüz ellinin geliştirilmiş hali abi. Niye bunu C B F zamanında yapmadı bilmiyorum. Ama duyumlarımıza göre iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz yılında C B F yüz ellinin yerini alacak yüz seksen C C bir motor geliyor. Hani ben gerçekten merak ediyorum. Çünkü, e, o segmentte bir motor almayı düşündüğüm için komüter tarzında bir şey, oturuş pozisyonundan dolayı ben biraz araştırdım yani o işleri. Ama daha tam hmm, hani model oturmamış gibi. Tam modelin adını hatırlamıyorum ama Var normalde yerine getirmekleri düşündükleri bir motorları var. Öyle bir şeyler düşünülüyor. Bunun için çalışmışlar adamlar zaten. Çünkü hani Hero zaten, ama şu var mesela, Hero'nun iki yüz yirmi C C karizması bence depo yani deponun görünümü falan hala C B F ile aynı. Tasarım olarak aynı takozlukta C B F ile. Onu biraz geliştirmeleri gerekiyor abi. Kullanmak gerekiyor. Hani kullanmadan bir şey söylenemez ama tamam, C B F yüz elliden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ama ilginç tarafı fiyat aynı. Hemen hemen. Sonuçta adamlar C B F kalitesini üretecekler. Hani C B F'i ürettikleri kalitede üretecekler ki piyasada tutunsun, C B F'in tahtını elinden alalım. Ama ne yapıyor? Honda bunun bir güzellik yapıyor. Artık C B F'i de artık üretmeyecek. Belki sadece yedek parça olarak, ee, desteğini verecek. Yeni model bir motorla giriş yapacak. Zaten abi şu Commuter'de şu tipsiz görünümü anlamış değilim ya. Niye abi şu tipsiz görünüm bir türlü aşamadık yani. Şu Commuter'de. Halbuki Kawasaki'nin falan yüz elli C C acayip makineleri var. Türkiye'ye gelmiyor da. Ee, keşke öyle şeyler gelse Türkiye'ye de. Biraz daha motoru kullananlar daha severek binse. Ondan sonra Çinliler ucuz diye getiriyorlar abi. Abi yani bu kadar mı tipsiz olur? Hani az bir şey yakışıklı olsun ya motor. Az bir şey. Yok abi, adam ucuz olabilmesi için köydeki, kentteki adama satabilmek için, şehirli adama değil. İşte kasabadaki, köyde yaşayan, ilçede yaşayan adama motor satabilmek için abi olabildiğince tipsiz ucuz motor getiriyor. E ne oldu? Çinliler patladı abi. Gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Ne yaptı? Bunu biraz Hintliler kızıştırdı piyasayı. Çinliler bu saatten sonra fiyatları indiremeyecek. Hintliler de çok yükseltemeyecek. Ama gel gelelim Japonlar uçtu gitti. Ayrı konu. Japonlar harbi kafasına göre takılıyor artık fiyatlarda. Sanki Avrupalıyız yani. Kalite belki daha üstün olabilir. Hani Avrupalı genelde pahalı, fark ettiyseniz de. Misal üç yüz on C C'lik o B M W gelse kaç para olur? Ulan şu an zaten Japon olmuş on dört bin. Oralarda takılıyor. Fiyatları uçup gidecek yani. on altı bin çekerlerse hiç şaşmam. Ama B M W diyorsun yani sonuçta. B M W motosiklete biniyorum diyorsun. Halbuki Hindistan'da üretilecek. T V S Apache üretiyor motoru. Of. Ne lak lak ya. Böyle.